Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi mücadelesi var. İki tane maçı simüle ettim arkadaşlar. Sabah.
Ready for battle, ready to bring their skills to the pitch and to the many observers.
Şimdi ikisini sırasıyla izleyeceğiz.
There is no alternative but to be on it from the outset.
Birisi çok merakla beklediğim bir şekilde oynayan
No quarter asked, no quarters given.
Bayern Münih Inter karşılaşması.
Stay with us on EA TV.
Yani muhtemelen izlenecek en yüksek izlenecek maçlardan bir tanesi.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Çünkü gerçekten birisi Almanya'nın, birisi de
I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
İtalya'nın büyük kulüplerinden.
And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
Bakalım neler olacak.
What might we see today, Stuart?
İzleyeceğiz, göreceğiz. Yani Bayern Münih
Thanks, Derek. Well, this should be a decent game today.
çok tehlikeli bir takım.
Both teams have a certain style of play, and both sides will want to start quickly.
Ve ilk maçı kendi evinde oynuyorlar.
I'm looking forward to this.
Bakalım simülasyonda ne gibi bir sonuç ortaya çıkacak. Bayern Münih köşe vuruşunu kullanacak. Topun başında Polis.
Polis topun başında. Kimmich yanında. Kimmich. Kimmich Polis'e bıraktı. Polis Sané'ye bıraktı. Sané Eric Dier. Eric Dier da Tottenham'dan transfer oldu. Bayern Münih'e. Şimdi Mkhitaryan, top Mkhitaryan'da Dumfries'e bıraktı. Dumfries. Thuram ama offside. Offside'de kalıyor. Dumfries. Aynen. Bakıyorum aynen. Dumfries offside'de. Pavlovic. Leroy Sané bıraktı. Musiala. Musiala. Musiala tekrar bıraktı. Leroy Sané. Leroy Sané bıraktı. Harry Kane. Oo. Leroy Sané. Yani Leroy Sané zaten büyük bir yıldız. Kendini kanıtlamış bir oyuncu. Yıllardır Bayern Münih'te. Hatta da çok güzel gerçekleştirdi. Burada golü de gerçekten güzel bir vuruşla golün önünde buldu. Şimdi Lautaro Martinez bıraktı Hakan. Thuram, Martinez bıraktı Di Marco'ya. Di Marco, Di Marco, Di Marco pası Dumfries'e doğru. Hakan Çalhanoğlu orada. Martinez tekrar bıraktı Hakan. Barella. Top şimdi Barella'da. Dumfries yanında. Dumfries de oynadı. Tekrar Barella ile oynadı. Fakat top gelmiyor. Alphonso Davies araya girdi. Leroy Sané tekrar indirdi. Harry Kane bıraktı. Leroy Sané, Musiala. Musiala. Tek top Musiala'da. Oh, Olis bıraktı Musiala. Harry Kane. Harry Kane. Bayern Münih 2-0 önde Inter karşısında. Bayern Münih zaten muhtemelen favori takım arkadaşlar. Muhtemelen Bayern Münih Inter'i eleyecek. Buldukları goller gerçekten şu ana kadar kolay goller bence. Yani çok rahat geliyor. Bayern Münih çok rahat top oynuyor yani. Bakalım maçın kalan dakikalarında Inter gol ya da goller bulabilecek mi? Thuram. Thuram uzaklardan denedi. Oo.
Konrad Laimer bıraktı Upamecano. Kimmich'le oynadı Upamecano. Kimmich. Olise. Olise bıraktı Harry Kane. Musiala. Musiala bıraktı. Harry Kane. Olise. Upamecano. Eric Dier. Olise. Olise top kendisinde bıraktı Harry Kane'e. Harry Kane yanında. Araya bir top attı fakat top Inter'li savunma oyuncularında kalıyor. Di Marco araya girdi. Topu aldı. Şimdi Barella. Barella bıraktı Dumfries. Dumfries bıraktı Thuram. Tekrar Dumfries. Dumfries top kendisinde. Dumfries baktı ceza sahasına koşuyor. Barella'ya çıkarttı. Barella. Martinez. Lautaro Martinez topu kaptırıyor. Kimi? Şimdi Bayern Münih hatanı izleyeceğiz. Harry Kane. Harry Kane geliyor. Harry Kane Olise yanında. Olise. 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 Son anda kaleci. Maalesef Bayern Münih çok çok iyi yükleniyor. Maçı kolay kolay salacakmış gibi durmuyor Bayern Münih. Zaten yaptığı etkili ataklarla da bunu gösteriyor. Şimdi top Sané'de kaldı. Leroy Sané. Leroy Sané bıraktı Eric Dier. Eric Dier. Eric Dier kafayla indirdi Musiala'ya fakat top Barella'da kaldı. Mkhitaryan şimdi. Tekrar.
Munich now in potentially a dangerous position.
Olise. Olise tekrar Olise. Olise, Laimer, Olise. Fakat kaptırıyorlar. Martinez orada. Martinez ama vuramamış.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Olise. Oo, Harry Kane.
Opportunity, but really good defending, you've got to say.
Yani gerçekten Bayern Münih içerilere içerilere çok iyi kat ediyor. Yani felaket. Muhtemelen skoru da aşacak gibi duruyorlar ama Inter'den bakalım. Inter'den gol veya goller bekliyoruz şu anda. Oo, Lautaro Martinez sakatlandı. Kimmich. Joshua Kimmich sarı kart görüyor.
He's going to have to be careful now. That was a silly challenge.
Bıraktı Bastoni, Pavard. Toplam Pavard'da Di Marco, Mkhitaryan.
Federico Di Marco.
Yanında Laimer var.
Working in the centre.
Mkhitaryan ceza sahası içinde bir orta. Urbig.
Still keeper's ball.
Urbig direkt Laimer'e oynadı. Laimer gidiyor. Laimer.
Jamal Musiala.
Musiala. Musiala bıraktı.
Olise.
Olis. Olis bıraktı.
Kane comes into the move.
Harry Kane.
Good looking attack this.
Harry Kane maalesef pası başarılı olmadı.
They dealt with the threat posed.
Benjamin Pavard.
Well, credit to him for the challenge and the throw he conceded.
Pavard. Kane.
It's a substitution for Bayern.
Eric Dier çıkıyor. Yerine Joseph Stanisic giriyor. Bayern Münih'te.
Federico Di Marco. The ball with Martinez. Di Marco.
O Lautaro Martinez içeriye kadar geldi.
Bayern will change personnel now.
Goretzka da giriyor. Goretzka bu arada gerçekten iyi bir futbolcu. Pavlovic'in yerine girdi Goretzka. Laimer bırak Kimmich, tekrar Laimer. Oo, top Hakan Çalhanoğlu'nda kaldı bir anda. Dumfries, Hakan bıraktı. Barella, Mkhitaryan. Tekrar Hakan. Hakan'da top. Barella, Dumfries ve şimdi Dumfries, Dumfries, Dumfries. Süratlendi Dumfries. O Thuram'a gelmiyor. Konat Laimer bıraktı. Joshua Kimmich. Harry Kane, Harry Kane yanında Musiala, Musiala, Musiala bıraktı. Aradan Alphonso Davies, Alphonso Davies. Davies bıraktı Musiala. Musiala, Olic, Leroy Sané, Leroy Sané kaleyi karşısına aldı. Leroy Sané. Kaleci Yann Sommer. Neler oluyor maçta?
Story. Bayern have been really good today. Their attacking play has been a joy to watch.
Bayern Münih.
Bayern Münih çok hızlı yükleniyor. Şimdi Henrik Mkhitaryan. Henrik Mkhitaryan ceza sahası içinde bıraktı. Lautaro Martinez. Top Goretzka'da. Goretzka bıraktı Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané gidiyor. Leroy Sané önünde Harry Kane var. Şimdi Alphonso Davies. Alphonso Davies topu çekti. Ceza sahası içine çıkarttı. Tekrar top kendisinde. Harry Kane, Leroy Sané. Oo, çok kötü bir şut. Upamecano'yu kenara alıyor. Kompany yerine genç oyuncusunu sokuyor. Şimdi Inter'in kale vuruşuyla maç başlıyor. Benjamin Pavard, Hakan Çalhanoğlu. Hakan bıraktı Mkhitaryan.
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 Oh, great vision.
Mkhitaryan'dan güzel bir orta. Barella, Acerbi,
Çalhanoğlu.
Thuram.
Çalhanoğlu.
Top şimdi Hakan'da. Hakan'dan Barella'ya. Barella bıraktı Mkhitaryan.
Henrikh Mkhitaryan.
Hakan tekrar. Tekrar Hakan.
Çalhanoğlu.
Thuram. Thuram'dan bir şut.
Glove on the ball from the keeper.
Urbig. Urbig orada şimdi Kluivert da geldi.
Olise.
Musiala. Musiala. Harry Kane'e bıraktı.
Now Harry Kane.
Harry Kane. Harry Kane. Top hala kendisinde Harry Kane.
Jamal Musiala. Well, that one has promise. What about the stoppage time situation?
Leroy Sané.
2 minutes the word.
Goretzka bıraktı Alphonso Davies.
And a chance to whip it in here.
Musiala. Harry Kane.
Hand on that one.
Artık son dakikalar ve maç bitiyor.
And there goes the final whistle. Just what the doctor ordered for Bayern in terms of the scoreline.
Kazanan Bayern Münih.
Your assessment of their performance.